Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın Türkçe videosuyla karşınızdayız. Aynen. T M Tank. E, tank tank yok.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Bak buradan çıksın var ya.
Alarm botu kuruluyor.
Av başladı.
Hadi hadi.
Zıplayalım.
Spike A'da düştü.
Yok. Anasını satayım.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Satayım. Aklım çıktı. O ara çok iyi vurdum. Yarın mı?
Sonucu kim bilebilirdi ki? Aa, doğru.
Oha ben on dört kill mi olmuşum?
Ben biliyordum.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Oğlum hmm.
Şansa bak.
Ya şimdi yine şov falan filan. üç kişi zaten. Odin ne? Silah.
Düşmanlar yakında.
Silah.
Tarek gitti. Alarm botu çıktı.
Hadi çıksın.
Sarmal bomba yolda.
Hadi.
Lan biri B'ye baksın.
Hadi.
B'deler B'deler B dön B dön.
B'den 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 B'den.
Şahin uçtu.
Uf ne güzel uçuyor. Aslanım be.
Spike yerleştirildi.
Aslanım be.
Biri gitti.
Hadi. Hadi çıkar kendini. Hadi.
Bir düşman kaldı.
Hadi çıkar kendini. Hadi.
Sarmal bomba çıktı.
İşe yarayacağını mı sandın?
Mezarda ya. Cines Show kardeşim.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Hadi takım.
Cines Show kardeşim ya.
Çaldıralım şu son düdüğü.
Ya dal gitsin Bilal ya. Sikerim gel öldürürüm.
Cines Show diyorum. on ikili. Bak. Bak böyle yapılır. Silah daha hızlı geliyor mesela. Mesela bunu bak mesela böyle ya.
Adım attırmayalım.
Bak böyle yapınca daha kolay oluyor galiba. Tek kişi.
Av başladı.
Olmadı ya.
Oğlum çıkın ya hadi. Bak no scope da vururum.
Spike B'de düştü.
Oğlum nerede lan bunlar?
Spike burada, dalma dalma. Gösterme, hiç gösterme.
He, Spike mı buradaymış?
Bir düşman kaldı.
Reyna düştü.
Gidiyorum.
Ben vurmak istiyorum. Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Dolduruyorum.
Sova orada orada orada.
Yukarıda oğlum, yukarıda lan.
Yukarıda. Ver bak orada yukarıda.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Sağda var Spike, Spike koru. Spike.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Onun içinde.
Son on saniye.
Lan şuradası ya.
Yük yok.
Spike yerleştirildi.
Oha, A'ya mı dönmüş o? Yok. Vay vay. Bir daha operatör şovunu izlemek istiyorsanız güzel şovdu bence.
Gidiyorum.
Ya.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
<laughs> Yo.
Pus full pus full.
Ne pusması? Aa doğru. Sona uzayacak değil mi? Ha, anladım. Hop. Hop hop hop. Bak buradan adamsalar var ya üç üç kişi aynı anda çıkarlar.
Mid bende.
Benle şeye bakıyoruz.
Hadi. Bunlar niye B'ye gelmiyorlar?
Reyna gitme, Reyna gitme sen.
Sky gidiyor mu?
Aynen.
Spike A'da düştü.
Çok yedi sonra.
Bir düşman kaldı.
Hadi çıkın hadi. Hadi çıkın abisi.
Yok kalsın, sağ ol.
Savunucular kazandı.
Tam zamanında, tam tadında. Dolduruyorum.
Aa bir çerez falan yazmış. Oo büyük sorun. Tamam. Tamam. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aldık. Abi biz neyiz şu an? Nereden düşmüşüz? Olsun. Lan bu değil. Bu. Ben en son ne zaman oynamışım? Nerede yazıyor? beş Aralık iki bin on bir. dokuz Ocak. Bir ay sonra yani. Bay bay. Oynamayı görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.